Merhabalar.
Hello. Biz bugün pasta yapacağız muzlu.
Evet, biz bugün muzlu rulo pasta yapacağız. Daha doğrusu Dora Evren'le Mina Seryal yapacaklar.
Kardeşim.
Malzemelerimizi gösterelim size.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Bunun içerisinde krem şanti var. Bir paket krem şanti, bir bardak da süt var. İyice kapatalım onu kızım. Bunun içine koyduk. Mina çalkalamaya başlayacak şimdi. Krem şanti görevi Mina'da.
Hadi başlayalım.
Dora Evren de burada. Yumurtamız var 3 tane. Bir bardakta şekerimiz var. Onları çırpacak. Çırpabilir misin anneciğim?
Evet.
Başla o zaman bakayım. Nasıl çırpacaksın?
Şurada.
Ablası yardım et ona. Hadi bakalım. Dur ben yardım edeyim Dora Evren'e. Tamam. Dora Evren sen tut annem altında. Hadi bakalım. Buradan basabilir misin Dora Evren? Basmadan çalışmaz. Hadi. Tamam. Dora Evren. Mina senin bitti mi kızım?
Evet.
O zaman şu unu al anneciğim. Yavaşça onun içerisine dök.
Şunu mu?
Evet. Bir bardak da un koyuyoruz içine. Vanilya ve kabartma tozunu da bırakır mısın içine?
Dora. Bekle ablacığım.
Hepsini dök annem, kalmasın içinde. Hepsini boşalt kızım. Sanki kenarlarında kaldı. Kekini yapıyoruz şimdi.
Yes. Bu keki.
Evet, içine boşalt anneciğim. Kaldı mı?
Evet, oldu.
Tamam, kalmadı galiba.
Evet, dur Doracığım.
Evet, kekimizi çırptık. Şimdi Mina Seryal tam ortasına çırptığımız kekin hamurunu döküyor. Ben tutayım anneciğim, sen kaşıkla indir.
Ne güzel.
<laughs> Ne güzel değil mi Dora Evren?
Ne güzel oluyor.
Dora Evren böyle şeyleri çok seviyor.
Ne güzel oluyor.
Açtın mı fırının kapağını?
Hadi.
<laughs> Ne güzel.
Dur. Hadi bakalım. Kapat şimdi.
Yok.
Kekimiz fırına gitti. Şimdi ne yapalım? Bana bak Dora Evren. Kekimizin kremasını hazırlayalım, olur mu?
Evet.
Anlaştık mı? Tamam. Dora Evren şimdi kremasını hazırlıyor. Bunu da dökelim, yavaş yavaş karıştır.
Şaka çıkıyor. Şaka çıkıyor.
Evet, biz hazır krema kullandık ama siz de normal krema hazırlayabilirsiniz.
Uuu.
Hadi karıştır anneciğim. Güzel güzel karıştır, tamam mı aşkım?
Tamam. Şakata.
<laughs>
Şakata.
Tamam, hadi sen karıştır, dibini tutmasın aşkım.
Şakata. Şaş. Şaş burası.
Ha? Biraz daha atalım.
Burası.
Al bu küçük de sen at. At. Tamam, tereyağlarımızı da koyduk içine.
Burası.
Hayır, artık yeterli. Pastamızın keki şimdi fırından çıktı. Biz onu Dora ile birlikte artık rulo yapacağız, katlayacağız. Çünkü sıcak olduğu için Dora'nın elleri yanabilir. Değil mi Dora Evren?
Evet.
Dora sadece izleyecek şimdi, annesi rulo yapacak. Pastamızda rulo yaptık şimdi. Ne alacağız? Çocuklar, Dora ile Mina'nın pastası bitti. Daha sonraki videolarımızda görüşürüz.